Merhabalar sokaktan. Yağız Ömer dikilmek istiyor. Bir taraftan kendini salıyor. Bir taraftan Yiğit de dedem nerede niye nerede diye sayıklanıyor. Ay ne kadar tombik çıkıyorum. Isırır değil mi?
Yo, ısırmaz genelde. Beni de ısırmıyor zaten şu an.
Kuş cici cici.
Ya bıraksana çocuk, Allah Allah.
Neyse tamam yeter bence.
Al Hacı Baba, al Hacı Baba.
Siz yemeğinizi boş ver biraz.
Aynen.
Geç geç geç. Anne dur dur. Ya Yiğit ya. İyi ki doğdun Ömer. İyi ki doğdun amca.
Aha. Hacı babayla iyi ki doğdun ha.
Şunu al şunu al. Şunu al şunu. Olsun. Al sen şunu. Sen önce şunu al. O da çıksın.
He, onu mu alayım?
Koş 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 hemen. Tamam hadi.
İyi ki de açı. Ver pastayı bayağı yaklaştır.
Döneri çek bari.
Dur dur ha.
<laughs> Ya saftirik.
Hadi üfle. Dilek tut.
Üfleyeyim.
Yiğit sen ye.
Tam o benim yerimi tutmuştu.
Tamam.
Lan telefonumu attın aşağı lan.
Ne?
Yiğit gel yanına.
Tamam tamam.
Tamam tamam. Gel. Dur yeniden yaksın.
Hadi al bakayım. Anneciğim elini alsana bebeğim. <laughs> Anneciğim biraz önce elinle alıyordun ha. Önce ellerindekini ye oğlum. Bak elini al. Al elini. Aa, ağzındaki bitsin önce. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, ben bugün diş buğdayı yapmaya karar verdim Yağız Ömer'e. Ee, üst dişleri çıkıyor. Tabii hazırlıkları çekmeye çalıştım ama Yağız Ömer durmuyor. Huzursuzlukları var. Ee, çekebildiklerimi şimdi koyuyor olacağım. Siz onları izleyeceksiniz. Daha sonra da masayı göstereyim size. Yiğit Asaf da geldi, karnı acıkmış galiba. Salatalığı istiyor. Her neyse bir şeyler hazırladım kendimce. Hepsi el yapımı. Böyle figürler falan da yaptım. Keklerin üzerine de koydum, cupcake'lerin üzerine. E, hatıra anı kalsın istiyorum. Şimdi Hazırlıkları izleyin, masayı göstereyim sonrasında. Evet, ben e, hedik de deniyor buna. Buğday, diş buğdayı da deniyor. Haşladım. Suyunu süzdüm. Ne kadar haşlamam gerektiğini bilmiyorum ama yani yenebilecek kıvama getirdim. Süzdüm ve süzdükten sonra bir su bardağı şekerle böyle altını açtım ki erisin diye karıştırdım. Bir de ne yaptım? Burada da e, üzümüm var, kayısım var. E, kuş üzümü de koydum ben. İsteğe bağlı aklınıza gelebilecek her şey konulabilir yani. Birazcık aşure gibi aslında ama susuz. Öyle söyleyeyim size. E, bunları içine koyup karıştıracağım. En sonunda üzerine ceviz koyacağım. Fındık koyacağım. E, İşte tarçın koyabilirsiniz. Hindistan cevizi. Nar koyan var. Nohut da koyuyorlar ama ben nohut koymak gereksinimi duymadım. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet, burada e, ben bunu nasıl yaptım onu da söyleyeyim. Tekrarlıyorum. iki su bardağına yakın e, buğdayımı güzelce haşladım. Hatta bir kısmını da şuraya ayırdım ki Yiğit Asım'a çorba yapmak için. E, yoğurtlu çorbaları çok seviyor. Yoğurtlayacağım onu. Her neyse, bir gece önceden yıkadım güzelce. iki üç defa beyazlayana kadar suyu. Sabaha kadar o suda bekledi, şişti. Sonra sabahta pişene kadar haşladım. Ee, ve suyunu süzdüm. Zaten suyunu çekmiş oluyor. Ee, siz onu damak tadınıza göre diriliğini ayarlayabilirsiniz. Sonrasında da içine e, kuru yemişlerimi koydum. En sonunda üzerini cevizle süsleyeceğim. Ve servis yapacağız. Evet, şimdi öyle bir salata yapıyorum ki bakalım ilk defa deneyeceğim. Doritoslu patlıcan salatası. Ben birazcık gelişigüzel yapacağım ama bakalım. Şimdi köz patlıcanlarım benim konserveydi. Hem onları değerlendireyim. Son kullanma tarihi de az kalmış. Hem dedim gördüm ve merak ediyordum, yapayım dedim. E, normalde bunu şeyle yapıyorlar. Neydi onun adı? Eee şehriye salatasıyla yapıyorlar. Yoğurtlu şehriye salatasıyla. Ama ben patlıcanla yapacağım bakalım. Mısırlarımı koyacağım. Şöyle güzelce. Yeterli bence bu kadar diye düşünüyorum. Evet, bence yeterli bu kadar. Sonra sarımsak ezeceğim bir diş. Sarımsağımın da sonu zaten. Çıkartmam gerekiyor. Bu e, Ikea'nın sarımsak ezeceğini iyi ki almışım diyorum. Bakın. Canını okuyor maşallah. Bu kadar yeterli. Çok olmasın çünkü misafir sofrası.
Normalde sarımsağı biz çok seviyoruz ama dediğim gibi misafir geldiğinde az koyuyorum ya. Böyle sofralarda. Yeterli. Sonra şu kavanozumun dibinde kalmış, onu vallahi sünnetleyeceğim. Elimden geldiğince atmamaya çalışıyorum. Çünkü onun hesabını da ayrı vereceğiz yani çünkü. Sonra tuzunu koyalım. Çok koymayalım yine de. Yeterli. Turşu da koyacağım çünkü. Turşu doğrayacağım. Evet arkadaşlar, tabii ki de e, hazırlıklarıma gölge düşüren kişinin ismi Yağız Ömer. Uyandı, bir yakladı ve salatayı bırakıp geldim. <laughs> Çok zor günler yaşatıyor bana ama olsun. Şu iki tane dişi var ya, üstteki iki dişi. Böyle uçları çıktı, tam yaramadı, yarısı çıktı. Etinin bir kısmı hala duruyor yani dişin için, etin içinde diş var hala. Onları çıkarsa, patlatırsa çok rahatlatacak. Değil mi Yağız Ömerciğim? Biz de diş buğdayını bugün yapıyoruz. Değil mi anneciğim? Evet, nasılsın? Oo, yine yine en sevdiği şey şunları yemek. Tabii ki ağzına sokmadan alalım. Şok oldu. Annem. Annem. Evet. Gel gel gel. Bir alkış yap bakalım. Bizi izleyenlere bir alkış yap. Alkış. Şarkı söyleyeyim mi? O kötü sesimle. Bakkal amca, bakkal amca, yağın var mı? Unun var mı? Şekerin var mı? Ne duruyorsun? Gördüğünüz gibi sürekli o şarkı alkış yapıyor. Bay bay. Bir de bay bay yapalım. Hadi bay bay. Tam bay bayımız oturmadı ama olsun. Bay bay. Yağız Ömer'e bay bay. Bay bay. Hadi yapacak. Neyse biz devam edelim. Hadi mutfağa gidelim. Sen de geliyorsun benimle. Anneye yardıma. Oh. Evet, salatamın son halini gösterip hemen buzdolabına atacağım. Streçleyeceğim. Ee, turşularımı koydum. Yoğurt, mayonez, tuz. Güzelce harmanladım. Biraz yoğurdunu da bol koydum. Üzerine çünkü cips gelecek. Doritos cips çok lezzetli olacağını düşünüyorum. Bakalım. Bekle.
Nane yavrum dastana, dana yavrum dana, dana yavrum dastana.
Dedesine hemen zıpladı hemen.
Yiğit o emanet, onu fazla şey yapma.
Hop bidik yavrum, hop bidik, şip bidik yavrum, bidik, hop bidik yavrum, dik, şip bidik yavrum, şip.
Kiraladım onu.
Bidik yavrum, hop bidik.
Yağız Ömer. Yapma be.
Vallahi kendi yapıyor şey vallahi.
Yağız Ömer. Ya dedenle mi özledin sen?
Bak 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 bak.
Bak ben ilaç şey yap olmuyor bak bak. Nay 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 nay. Bak hiç vallahi bir şey yapmıyorum. Nay nay nay. Kendi hasar istiyorum. Nay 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 nay. Nay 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 nay.
Bak o hoplamak istiyor. Kurban olurum. Geç ay o ye. O yediği ben alamadım.
Dişi çıkan çocuk ve teyzesi de burada.
Anne badem badem.
Tam yiyebilirsin oğlum.
Anne yıkadan annenim.
Tam tepesini. Evet, bu Doritos'tan biri tırtıklamış.
Baş harfi Y.
Yaptığım salatanın üzerine koydum.
Bu bu
Buraya kağıt
Bu ikisini annem yaptı.
bu bu
Sonra e, diş buğdayına özel diş çıktığı için havuç <laughs> koyduk böyle.
bak bu
Ve bu yaptığım diş buğdayı hedik diyorlar galiba.
bu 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 bu
Kısırımız var ve kekimiz var. Böyle bir tablomuz var. Burada da Yiğit Asaf çekiyor kendince.
bak bu bu bu
Poğaça mı yapmışız?
Gerçekten tırtıklamış.
bu
Yiğit çekiyor şu anda. YouTuber'lık yapıyor Yiğit Asaf. Vlog çekiyor.
çünkü
Arkadaşlar der misin be?
arkadaşlar arkadaşlar köpek ver köpek
Hadi Yağız Ömer gel.
baba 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 baba
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometime. Seeing eyes of mine.
baba baba baba
Love, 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 I wanna be strong, strong.
Yiğit sen de geçeceksin anneciğim.
We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it.
Arkaya sandalye. Sen de gel gel.
Love, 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 I wanna be strong, strong.
baba.
We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Yiğit buraya bak Yiğit, Yağız.
Doğum günü kutlamıyoruz ama.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can.
Şimdi ben sembolik olarak yapmak istediğim için böyle e, az bir şey koydum. Makas herhalde terzi. <laughs> E, bu ah, ekmek yoktu. Ha, açma koydum. Bu şey mi? Şef diyelim. Bu e, bunu imam diyorlar, hoca diyorlar. Bu öğretmen, bu da berber.
Berber.
Bakalım. E, şöyle ters koyalım ki şunu ters koyalım. Merve al bakayım. Ama o araba oynamayı çok sevdiği için bu ara araba oynuyor. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yağız Ömer hangisini alacaksın?
Açma. Yani koşuyor.
<laughs> Hemen direkt açmayı.
Hiç düşünmeden yani.
Bir de yiyecek şeyi biliyor. Açmayı aldı.
Tamam.
Bir parça ver bari Merve.
Yine koy bakayım hangisini saldıracak bu sefer.
Bir bak, bırak bakayım Merve.
Açma almıyor açma. Sen neredesin?
Bırak Merve.
İhtarsan.
Bırak.
Bunu mu bırakayım?
Bırak. Ha, o açmayı buraya koy bir daha tekrar.
Ver bir daha.
Martı'ya bakıyorsun değil mi?
Dur bakalım.
Anne anne.
Hmm. Büyümüş mü?
Direkt açmayı alıyor. Ağız.
Aa, ay hepsinin alısı var çocuğumun. Hepsini birlikte aldı, gördün mü? Kitap, kalem.
Onu ağzına sokmasın Merve. Aman hayırlı güzel bir insan ol da sonra devamı gelir.
Pastacı bir pastacı olacak benim oğlum.
Ay açmayı mahvetti. Ay açma.
Pastacılar şey Kastamonu'da.
Heh.
Al tamam, araba bu.
Evet bakın kim yardım ediyor bana. Ah ah analar var.
Ne varsa da anne de var değil mi?
Ne varsa anne de var. Yiğit Asaf da burada sürekli bize diyor ki sıkıldım. Sıkıldım. Ben de hemen bunları dizeceğim. Günü bitireceğiz.
Baba.
Verdim hadi.
Arkadaşlar ben anne dede anne ne güzel.
Ne yapıyorsun? Aferin.
Arkadaşlar ben. Arkadaşlar.
Sağ saf. Yağız Ömer'in gözünü alıyor. Yap.
Ha?
Efendim.
Evet, telefonu yerleştirdim. Şimdi kahve yapacağım. Ve Yiğit Asaf'a ballı süt. Sonra da kapanışı yaparız. Yiğit Asaf her gün ballı süt içmeden uyuyamıyor. Murat'a da latte. O yüzden sütü şöyle iki bardaklık koyduk. Güzelce bir ısınsın. Sonra kahve. Evet, bu latte, meşhur lattemiz sıcak istedi. Soğuk da yapabilirdim valla sıcak ama hiç aklıma gelmedi. Burada Türk kahvesi, şu meşhur serslimiz. Burada da sadeler pişiyor ve hazır olacak. Evet, Yasemin tabii ki de çekmekle uğraşıyor. Köpükleri gidiyor soğudukça. Hadi. Evet, çek.
Flash'la çekeceğim.
Evet. Çok şükür. Niye ışık böyle bana ters geliyor da karanlıktan geldim. Yağız Ömer'i salladığım için gözlerim bir tuhaf oldu ya. Her neyse. Şimdi Yağız Ömer de tam diş çıkarma arifesinde olduğu için yani uykularımız böyle bir tuhaf. Bir gün tam uyuyorsa bir gün uyumuyor. Bugün de öyle oldu. Kalktı. Şimdi onu tekrar salladım. Uyuyacak inşallah. Misafirlerimiz gitti kahveden sonra.
Yani kapanış yapayım dedim. Bilmiyorum ne kadar çekebildim ama bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz yine. Yani çekebildiğim kadar çekiyorum. Ne yapayım yani? Elimden daha çok çekmeyi istem... ist- Ay konuşamadım. Daha çok çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Bu kadar oluyor. Ama beni izleyenler hep seviyorum. <laughs> İyi ki izliyorsunuz beni. Ya yarın böyle bir şeyler yaparsam belki yarın da devam ettiririm yani hani. Ama ettirmesem de hoşça kalın demek istiyorum. Seviliyorsunuz. Beni takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın videomu. Abone olmayı da unutmayın. Gözümün birini silmişim. <laughs> Bir böyle kalmış. Hoşça kalın.